Bir hakikat, serçe ve Kudüs kuşu. Dün birdenbire bir serçe kuşu pencereye geldi vurdu. Biz uçurmak için işaret ettik, gitmedi. Mecbur oldum, Ceylan'a dedim pencereyi aç, o ne diyecek? Girdi durdu ta bu sabaha kadar. Sonra odayı ona bıraktık, yatak odama geldim. Bu sabah çıktım, kapıyı açtım, yarım dakikada döndüm, baktım Kuddüs Kuddüs zikrini yapan bir kuş odamda gördüm. Gülerek dedim, bu misafir niçin geldi? Tam bir saat bana baktı, uçmadı, ürkmedi. Ben de okuyordum. Ekmek bıraktım, yemedi. Yine kapıyı açtım, çıktım. Yarım dakikada geldim. O misafir kayboldu. Sonra bana hizmet eden çocuk geldi, dedi ki ben bu gece gördüm ki Hafız Ali'nin kardeşi yanımıza gelmiş. Ben de dedim Hafız Ali ve Hüsrev gibi bir kardeşimiz buraya gelecek. Aynı günde 2 saat sonra çocuk geldi dedi. Hafız Mustafa geldi. Hem Risale-i Nur'un serbest kalışının müjdesini hem mahkemedeki kitaplarımı da kısmen getirdi. Hem serçe kuşunun hem Kuddüs kuşunun tesadüf olmadığını ispat etti.